Arkadaşlar selam. Bugün sizinle beraber kupa yolunda kupa kasacağız. Biliyorsunuz ki bu destede buz ruhu ve fişekçi vardı. Ama biraz modifiye ettim çünkü karşıma çok fazla oklar gelmeye başladı. Bir de zaten biliyorsunuz ki fişekçi nerf yedi. Onun için ben de fırına yöneldim. Evet, ilk maçımızla başlayalım. Kim geldi? Henry. Şöyle bir bol şans diyelim. Adam bu arada arkadaşlar sıçtık ya. Adam 15 seviye ya. Of. Yani zor bir maç olacak diye düşünüyorum. İnşallah olmaz. Evet, adam muhtemelen max mı tüm kartları? Şöyle bir Tesla kuracağım fırının alev ruhlarının atlamasını istemediğim için. Şimdilik başka bir şey atmayacağım. Ama gerçekten korkuyorum arkadaşlar yani. Şöyle bir tomruk attım deste dönsün diye. Şimdi Tesla'sının süresinin bitmesini bekleyeceğim. Biniciyi basmayacağım. Yani iksir kaybolacak. Depremde basmak istemiyorum. Arkadan şöyle bir şövalyeyle çıktım. Ho ho. <laughs> Bir de fırın mı atsak? Eyvah ya. Bunda kesin evrim falan da vardır arkadaşlar ya. Biraz sıkıntılı bir maç. Şu iskelet fıçısını özellikle evrimini hiç sevmemekteyim. Sevmiyorum yani. Fırın toparlar orayı herhalde ya. Bir şey atmayacağım. Sağdan bir biniciyle şansımızı deneyelim. Şöyle bir elektro ruh. Elektro ruhumun da arkadaşlar seviyesi çok düşük olduğu için geçen böyle ne oldu? 14 seviye iskeletleri tek atmadı ya. Vallahi gururum incendi. O Goblin Machine'e de bir şey atmayacağım. Yine arkadan şöyle bir şövalyeyle çıkalım. Şimdi adam Tesla'sını kötü kurdu. Keşke orada bravo deseydik. Konuşurken bravo diyemedim arkadaşlar. Normalde böyle bir şeyde biliyorsunuz ki bravo derim. Adamı cezalandırırım. Şu an full yani deste dönsün diye random kartlar atıyorum açıkçası. Çok da ciddi oynamadım ama. Bu deste zaten fişekçiye göre özellikle fırın çok fazla iş yapıyor arkadaşlar. Bizim de şimdi evrimimiz geldi. Onu iyi kullanalım. Şöyle bir binici deneyeceğim. Depremi hazırda tutuyorum Tesla'ya karşı. Tamam, oraya sağlam vuracağız diye düşünüyorum. Şöyle bir iskeletler bırakacağım. Onlarla uğraşsın. Şöyle bir tane de tomruk. Vallahi güzel oldu şimdi. Bu arada şeyi 14 levelmiş. Goblin çetesi iyi oldu. 2x'e girdik. Şöyle fırını bir dümenden koruyalım. Ama bu adam nasıl bu kupada? Ben şu an anlamadım arkadaşlar yani. Deprem attık. Tamam, bir de birinci iyi olayım. O kuleyi şimdi aldık diye düşünüyorum. Çalış lan fırın. <laughs> Adam dondurma attı arkadaşlar. Şöyle Tesla'mızı kuralım. O alev ruhu 15 seviye vurmasını istemiyorum kuleme. Şöyle bir de tomruk. Tamam ya. Maç herhalde bizde diye ümit ediyordum. Ediyordum. Şu iskelet fıçısı Tesla'yı görmedi. Şöyle bir tane Tesla kuralım.
Tamam. Şöyle bir tane deprem basacağım arkadaşlar. Adama şöyle bir bravo diyelim Tesla'yı öyle attığı için. Tamam, biz de bir tane fırın atalım. Alev ruhları birbiriyle çarpışsın. Depremle bile alabilirim arkadaşlar. Adam çünkü sağdan çok sağlam gelecek. Deprem döndüreyim. Eyvah. Aa! O hiç şeye gitmesin ya. Sol tarafa gitmesin. Evet, dondurmayı da attı. Şöyle bir bravo diyelim kötü. Bir saniye, konuşurken şu an oyunu kaybedeceğiz ya. Ben bir fokus olacağım. <laughs> Eyvah ya. Tamam. Topladık topladık ya. Herhalde bir tomruğa bitiyor değil mi? Evet, hemen tomruğu şöyle döndürelim dümenden. Tamam, şöyle bir <laughs> gülüş atalım. Çünkü bu seviyelerle bu kupada olduğu için. Evet, sıradaki maçımıza geçelim. İlk maçı kazandık çok şükür. Ben 15 seviye gelince çok korktum arkadaşlar. Bir şöyle kutu açılımı yapalım. 2 yıldız, 3 yıldız. <gasps> Abi bir şey diyeceğim. Çok istiyordum arkadaşlar. Bana Antis'in emojisi çıktı. Hemen şuradan koyalım koleksiyonumuza. Abi gerçekten istek listemdeydi. Şu an o kadar mutluyum ki arkadaşlar. Tam zaten bu galiba en üstte. Çok mutluyum ya. Bol bol şimdi atacağız bundan ya. Gerçekten güzel oldu bu. Beğendim, tamam. <laughs> Bir tane daha, şimdi sıradaki maçımıza geçelim. Pancakes, pancakes. Ne geldi? Random biri geldi yani. Okuyamıyorum adını adamın. Bol şans diyor. Biz de şöyle bir bol şans diyelim. Bol şans diyen adamlara bol şans diyelim artık. Eyvah, bu da mı 15 seviye ya? Şöyle bir fırına çıkacağım. Çok şükür şu fırının seviye güçlendirmesi var da biz de faydalanıyoruz yani. Şöyle bir deprem atacağım ona. Kim izliyor? Biri izliyor şu anda. Onu da şöyle bir kalp atalım izleyen kişiye. Ama <laughs> izlemekten çıktı. Sana özel kalp atmıştım. Niye çıktın izlemekten ya? Şöyle bir de binici. Vallahi mis gibi oldu şurası. Konuşamadım ya. Orası şu an. Bakın arkadaşlar, burada da öyle elektro ruhum tek atmıyor iskeletlere. Çok yani fakirin halinden kim anlar oluyoruz burada. Neyse, iskeletleri var, Tesla'sı var. Ona göre depremimiz bayağı kantırlıyor şu an. Yani birinci atağında şey yapacak bize. Şöyle şövalye atıp arkasına bir binici atacağım ki soldan o cadıyı desteklemesin. Eyvah. Şerefsiz geldi ya. Üf, sabır diyorum yani, bir şey demiyorum. Şimdi şu elektro ruhu bırakacağım arkadaşlar ama bak Tomruğu gerine atıyor biraz. Tamam. Oh, tutturduk o tomruğu. Bir an korktum tutturamayacağız diye de. Hadi bir de binici ama Tesla atacak değil mi? Benim şeye iksirim yok arkadaşlar. Tamam, adamın da Tesla'ya iksiri yokmuş zaten. Güzel oldu. Şöyle Valkür'ü bir iskeletlerle çekelim. O biraz vurursa vursun, çok da umurumda değil açıkçası yani.
Of yani şu an en mantıklısı bu gibi ya. Şövalyemi harcamak istemiyorum. Çünkü elektro ruh da tek atmadığı için arkadaşlar mecburen deprem attık. Utanıyorum deprem attığım için. Şu elektro ruhu acil seviye yükseltmem gerekiyor. Şöyle bir fırınla yine çıkacağım arkadan. Evrimlisi. Havalı yani. Bakalım. Agam, ay <laughs> adam Mega Knight oynayıcısı. Şu bu arada evrimli cadının da çok bozuk olduğunu düşünüyorum. Bunu galiba söylemiştim. Şöyle binici biraz önden bırakacağım arkadaşlar. Çünkü adamın iksir harcamasını istiyorum savunmak için. Hani fırınımı yaşatabildiğim kadar yaşatmak istiyorum. Bir dur bir geride bir fırın be. Oh tamam. Hiç oh değil yani. Bok gibi yerde durdum fırın ya. Of. Bir tane daha fırın döndürelim. Bunu sen arkaya mı atacaksın? Şöyle bir cadıya şey yapalım arkadaşlar. Tamam, ana kulemizi de açtırdık. Çok güzel. Tamam, maç bizde ya. Yandaki arkadaşa şöyle bir kalp atalım. Şunları iskeletlerle tutmaya çalışsam mı? Bakar mısınız? Benim 12 level gariban iskeletler ne yapsın arkadaşlar yani? Depremle muhtemelen alacağız kuleyi. Şu an öyle düşünüyorum. Şöyle bir şövalye atmayacağım. Direkt binici atacağım. Deprem atacağım bir de. O mega şeye gitsin. Biniciye gitsin. Helal lan binici sana. Abi çok seviyorum ya arkadaşlar. <laughs> Çok seviyorum ya şu kartı ya. Çok seviyorum ya. Adamsın binici ya. <laughs> Hemen şöyle kutumuzu açalım. 3 yıldız. Üf, Joker kart geldi. Güzel. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir soru sorayım. Benim şurada bir kartlar kitabım var. Efsanevi. Bir de efsanevi 12 tane Joker kartım var. Ama ben karar veremiyorum. Yani hani bir tek Tomruk oynuyorum. O da zaten 14 seviye. Nereden bakıyoruz efsanevi kartlara? Hani bilmiyorum ya. Hani aşağıya yazarsanız sevinirim. Abla şu çok bozuk, şundan oyna falan tarzında bir şeyler. Efsanevi kartlar. Lütfen şampiyonlarla karıştırmayalım. Evet, sıradaki maçımıza o zaman geçelim. İnşallah kazanmaya devam ederiz. Clash of Hikam. Eyvah. Bir nereli falan diye bir konuşsaydık bek. Ya bu prens oynayıcıları siktirsin gitsin kanka ya. Çıkın benim hayatımdan ya. Çıkar mısınız hayatımdan? Prens'in çok bozuk olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hani acilen nerf gerek bence. Gerçekten bu arada iksir 4, 5, 9 iksir kullandı. Tesla 4, 3, şövalye. Biz 8 iksir kullandık. Ama kanka yanlış mı saydık arkadaşlar? Ne oldu? Eyvah! Sıçtık. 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 Of. Valla.
Çok zor ya. Şöyle bir deprem. Dümenden bir deprem oldu da. Belki biraz vururuz kuleye ha. Hadi fırın. Hadi fırın, vur birkaç tane. Tamam. Yani <laughs> çok kötü değil, çok iyi de değil arkadaşlar. Prensi konuşuyordum ya. Prensin şarjlan... Ama kanka sen köprüden böyle bırakacak mısın? Hello. Şöyle bir iskeletler, bir de şöyle bir Tesla. Bu ne arkadaşlar? Bu ne terbiyesizlik böyle ya? Bridge spamlıyor. O prens hızlanacağı için sıkıntı çok büyük ya. Prensi biraz nerflemeleri gerekiyor. Mesela neyse şöyle bravo diyelim ana kulemizi açtıkları için. Kara Prens bu kadar çabuk hızlanmıyor arkadaşlar. Neyse ben bu adamı yeneceğim arkadaşlar. Böyle ben bridge spamlayan insana yenilmem. Yenilir miyim lan yoksa, eyvah. Neyse bu kulemizin canı biraz fazla diye hakkımızın olduğunu düşünüyorum biraz vurdurtma. Atmayacağım depremi arkadaşlar ya. Biraz iksir biriksin. Yandaki adama şöyle bir kalp atalım. Şöyle bir Tesla koyacağım. İksir boşa gitmesin. Direkt çünkü atak yapamam. Tesla deprem kullanmak istemiyorum. Arkadan bir fırına çıkalım. Ne kanka bu? Yani hayırdır ya sen? Hala adam... Arkadaşlar bridge spam yapmasın şu ya. Allah Allah ya. Hadi ben de atacağım binicimi. Bir senin mi var ya? Sinirlendim arkadaşlar ya. Çalış deprem, çalış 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 çalış. Vallahi sinirleniyorum gerçekten şöyle bridge spam yapan tipler çıkınca ya. O şövalye şey olmasa... Tesla yetiş ya. Gözünü seveyim. <laughs> Ben bu adama yenilmek istemiyorum ya. Alev topun da var ha. Eyvah. Şimdi o prens atacak bir yerden. Biz hemen sol tarafı sıkıştırmamız gerekiyor. Şöyle bir deprem. Şöyle bir her şeyimi atacağım arkadaşlar. Bunda değil. Bir tane vur ya. Binince ne olur bir tane. Bir tane vur. Bir tane vur. Bir tane vur. Yes. İşte ya. Şöyle bir tokmak emojisi atalım arkadaşlar. Cezalandıralım prens oynadığı için. Bir de dil çıkaralım. Of. Kaç kupa olduk acaba ya? Abi kazanacağımızı hiç düşünmüyordum arkadaşlar. 8900 olduk. Bu yeni Valhalla'ya da az kalmış. Vallahi elim ayağım titriyor. <laughs> Şöyle bir ödüllerimizi alalım. Zaten bana bayağıdır para lazımdı. İyi oldu bu. Sıradaki maçımıza geçelim. Çok heyecanlıyım. 9000'e de az kaldı arkadaşlar. Miss GA geldi. Şöyle bir bol şans dileyelim. Bu adam da bu nasıl oluyor lan? Adam 15 seviye ama... Eyvah. Şöyle bir Tesla. Arkadaşlar nasıl oluyor kral seviyesi 15 seviye ama kuleleri 14 seviye? Abi ben anlamadım.
Neyse, adam binici, onun için çok toksik olmayacağım buna karşı. Ama prens oynuyorsan toksik olurum vallahi, ne yalan söyleyeyim. Prens oynayanlara kılız biliyorsunuz arkadaşlar. Benim şövalye alır inşallah diye düşünüyorum. Sol taraftan şövalyenin arkasına bir binici gider ya. O şimdi bir şey atmayacağım gibi düşünecek arkadaşlar. Hop. Bir binici, bir de elektro ruh. Şöyle depremi hazırda bekletiyorum tabii ki de. Attım arkadaşlar çünkü benim elektro ruh sala iskeletleri tek atmıyor. Onu da bir yükseltseydik keşke maça girmeden. Aklımda vardı da unuttum arkadaşlar. Neyse, şu goblin fıçısının sağ olsun bir iksir kazanmış olduk. Şöyle bir Tesla. Tomruğu şeye atmadığı için, Tesla'ya atmadığı için tutacağını düşünüyorum. Tamam. Vuramayacak değil mi? <laughs> Ödüm koptu, az kalsın vuruyordu. Şöyle bir binici daha atalım. Bir şey atmayacağım ya şimdilik, prensle savunucu. Ama ezberlemiş ki bu. Ben de fırın atarım. Çalış biraz fırın, çalış çalış. Aferin oğlum. O kadar şey yaptık, evrimini aldık arkadaşlar. Şimdi bu prensi şöyle bir çekelim. Tamam, bir tane de şövalye, mis gibi. Yani yapabileceğimiz en iyi savunmayı yaptık arkadaşlar. İksir olarak da avantajlı olduğumuzu düşünüyorum. Şimdi bir binici daha önüne ben bunun atarım. Allah mis gibi de gider ya. Şöyle yine bir deprem ya. Yani bana niye böyle tipler geliyor ben anlamış değilim arkadaşlar. Hani sabır. Neyse, buna da gününü gösterdik arkadaşlar. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum yani. Bu <laughs> Mega yani çok oynanıyor. Oynanması da beni ekstra bir sinir ediyor. Eyvah. Şöyle bir ikili Tesla mı yoksa? Üf. Fecisel bir Tesla kardeşliği oldu orada arkadaşlar. Şöyle döndürelim desteği dümenden. Gel bakalım buraya. Bir de Tomruk. Hızlanması. Durdur. Durdur Tomruk. Tamam, süpersin. Şöyle bir binici atacağım önden. Tamam, Mega ile çıksın. Üf, Prensi de sürükledik arkadaşlar. Çok güzel oldu şu an bu. Hoşuma gitti yani. Şöyle bir deprem atacağım o iskelet ordusuna. Tamam. Şöyle bir tane de Tomruk. O mega zıplayamasın. Ama zıplayacak mısın yine? Şerefsiz kart. Şöyle bir <laughs> dil çıkaralım arkadaşlar adama. Böyle şerefsiz kartlar oynadığı için hak ediyor bu. Sus lan, konuşmaya hakkın yok senin diyelim. Tamam diyelim. Bu arada bu gümüş sandıklar gelmiş. Herkese gelmemiş galiba. Benim hesabıma geldi arkadaşlar. Onlar da bir nostaljiyi hatırlatıyor ve çok güzel şeyler çıktı. Deprem ve şövalye ikisi de destemde olan şeyler. Arkadaşlar video bu kadardı. Videoyu YouTube'dan izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse bana abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.